Aşkım, tamam, tamam. Herkese iyi akşamlar. Bunlar bebeklerimiz. Merhaba. Büyük kedileri dışarıya çıkardım. O dışarıda. O öbür tarafta. Büyük kedileri dışarı çıkardım. Şu anda sadece bebekler burada. Çünkü çok kalabalık olduğu zaman hepsi üzerime çıkıyor. Sadece çok kısa bir göstermek istedim size. Ben videoları burada çekiyorum. Burası odaları. Burada uyuyorlar. Evet, şu anda da bebek var kucağımda. O da durmuyor. Evet, şöyle göstereyim. Tamam annem, dur. Tamam, çekil. Evet. Bu siyah kedinin bir tane daha var. O da dışarıda şu anda. Yani şu odanın dışında bir yer daha var. Çatı katı burası. Orada şu anda yaklaşık 15'ten fazla kedi var. Ben sadece küçük olanları buraya aldım şu anda yayın açacağım için. Diğerleri orada çünkü çok kalabalık olduğu zaman hepsi benim üzerime çıkıyor. Bunlar da böyle uyumuşken size göstermek istedim. Evet, bunların hepsi tedavi gördü. Hepsi hasta ve sokak kedisi.
Annelerinden ayırmışlar. Çocuklar böyle ellerinden kurtardım çoğunu. Çok küçük oldukları için onları biberonla besliyorum. Böyle anneler için, böyle yavru kediler için süt var, devam sütü kediler için. Onunla besliyorum. Kuru mama da yiyorlar artık, yaş mama yiyorlar. Yerle yemek yapıyorum onlara. Evet, bir tane de kucağımda var. Bu da yeni geldi daha. Yaklaşık bir 4-5 gün oldu. Onu da çocukların elinden aldım. Ne oldu annem? Ne oldu? Ne oldu? Bak. Bu da çok küçük. Sürekli ağlıyor. Çok zor gerçekten bebek kedilere bakmak. Annelerini istiyorlar. Battaniyeleri emiyorlar. Yapma annem, yapma. Sen de gel. Hadi sen de gel. Bu sonradan geldiği için bunu istemiyorlar. Daha tanımadıkları için. Pis pis. Evet. Burası odaları. Burada kalıyorlar. Şöyle bir tane de burada var. Evet, bir günde dışarıdakileri içeri alıp bunları da göstermek isterim size.
Dur aşkım, dur. Dur aşkım. Gel. Hepiniz niye bir yere yattınız? Dur dur dur.